Günaydın arkadaşlar. Tarih 11 Mart. İkinci katın zemin tahtaları da alındı. Arabanın içi mis gibi çam kokuyor. Gidelim bakalım şimdi pencerelerimiz takıldı. Nasıl olmuş? Bu arada meyve ağaçlarını da aldığımız yer burası. Geçen hep köye giderken buradan alıyoruz.
Bilmiyordur ama onu dedi. Vuru dedim, bilmem ne dedim, vurma. Dedim yok tutar mutar dedi. Ha, oradan çekmiş zaten onlar.
Kayısı aldık bir tane. Bir de mandalin bakacağız. Asıl bahçe burası. Buradan da meyveleri alıp geçeceğiz. Tarih 11 Mart. Bir cumartesi günü yine geldik buraya. Bu haftanın güzelliği de pencerelerimiz geldi. Antresit kullandığımız pencerelerimiz. Şimdi gösteriyorum. Vay be! Penceren mi var senin?
Evet. Yıldız'ın penceresi. Hoş geldiniz.
Çok güzel, çok yakışmış. Ön taraftan da bakalım bir. Papatyalar açtı bu arada. Güzel bir görüntü. Evet. Balkon ve ön büyük cam, soldaki sürgülü. Yukarıdaki aç kapı, bütün pencereler yukarıdan da açılan şekilde yapıldı. Çıtalı ve antresit kullandık. İçeriden bu arada sıvanın da %50'si bitmiş durumda.
Bu oda çok güzel olmuş.
<laughs> Odaların boardexler sıvamış Hamza Baba. Burası koridor.
Kuş gözünün oralar nasıl oldu?
Banyo.
Oraya
Ve çıtalı manzara.
Ona bakmadım. Gözüne bak.
Çıtalı manzara.
Bana şunu açsana anne.
Ha?
Şunu açsana.
Açacağım. Yıldız. Gel gel.
Sen gel. Ne çekeceğim?
Kalan tavan burası var. Bugün bunu yapacağız. Burası bitmiş ve oda.
Beni de.
Kuş gözlü oda. Buranın penceresi
Burası harika bir oda oldu ya.
özel yapılıyor. Daha gelmedi. Manzara. Buranın da penceresi aynı şekilde.
Şöyle beni de çekebilir misin? Şu.
Bekle. Hem bu şekilde açacağız hem de yukarıdan açacağız. Burayı muhtemelen yatak odası yapar mıyız?
Yatak odası, misafir odası.
Aynen.
İzlediniz mi? Şöyle baksana, çok tatlı oldu.
Güzel oldu. Bu da yukarıdan görüntü.
Şuradaki şeye, manzaraya baksana.
Evet.
Şimdi bunu tavana kullanıyoruz. Buraya. Hamza baba, ne vardı bunun içinde? Bu sıvanın içinde?
Elyaf vardır.
Elyaf var.
Evet.
Lifli. Başka?
Başka.
Kalekim var mıydı?
Kalekim olmaz bunlar.
Kalekim olmaz dedi.
Elyaflı mantolama sıvası.
Ha, elyaflı mantolama. Isı yalıtımı içinde bu kullanılıyor.
Biraz sulu herhalde.
He. Oldu bile.
He?
Oldu bile. Şu anda sıva koyuyor az bir şey. Hamza baba, sol elini ileri iteceksin. Sol tarafta durdu. Sağdan sola çevirmen lazım. Biraz kendine çekebilir misin?
Kenarları biraz kalın. Sol tarafta kenar kalın. 3 katlı, en başında da kapalı. Dün geceden beri lodos var. Zaten evet. Baca tamam. Girişten alalım. <coughs> Şömine bacası. Evet, elyaflı sıvamız bu şekilde işlem yapılıyor. Yine ince işçilik. Çok aralık varsa bu arada bant, file bantlardan yapıyorsunuz. Boşlukları kapatıyor. Çok yaşa. Ne yapıyorsun ya? Evet, hanım ağalar da içeride. Pencere kutlaması. Yemeğimizi yedik şimdi. Ocağımız yine. Oo, mutfak olmuş ya. Tamam.
Mutfak zaten çok güzel.
Aynen. Daha demin yaptığım işlem ne demek biliyor musunuz? Boyadan önceki son çıkış demek. Yani finale yaklaşıyoruz. Boya zamanı geliyor.